CİTOMEN'İN kanalından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Vodafone faturalı hatlarda geçerli 3 günlük 3 GB bedava internet kampanyasını göstereceğim bu videomuzda. Şu an gördüğünüz bu linkte arkadaşlar sizlere açıklama kısmına ve açıklama kısmını bilmeyenler için de yorum kısmına katmış olacağım. Ve mail adresinizi doğrulamanız gerekiyor ve bunu doğruladığınızda arkadaşlar sizlere 3 günlük 3 GB internet veriyor. Faturalı hatlar için geçerlidir arkadaşlar. Ve buradaki siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Zaten sizlere açıklama kısmına linkini bıraktım. Oradan geçince sizlere böyle bir arayüz geliyor. Ve burada arkadaşlar görüyorsunuz siyahla boyalanmış bir tıklayın tuşu var. Tıklayın tuşuna basıyorsunuz. Sizi Vodafone yanımdaya atacak. Ve buradan profilimden direkt e-posta adresi gözüküyor biliyorsunuz. Ve bu e-posta adresini istediğiniz bir diğer e-posta adresinizle değiştiriyorsunuz. Ve buradan tekrar e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Ve gönderdikten sonra kaydede basıyorsunuz arkadaşlar. Ve böylelikle e-postanız güncellenmiş oluyor ve birkaç saat içinde de internetiniz hattınıza tanımlanmış oluyor. Ve tüm aşamaları böyleydi arkadaşlar. Başka hiçbir ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz videoların devamı için de videolarımızı beğenerek destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.